Filmta T V'den herkese selamlar. Bu haftaki konumuz ise Adem'in Yaratılışı adlı eserimiz. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim.
Geçtik mi?
Kestik. Güzel, süper.
Allah kabul etsin.
Tamam, devam.
Aslında insan tanrı figüründe çizilmiş. Bir dakika. Tanrı insan <laughs> değil.
Çizilmiş olabilir. Bilemiyorum.
Olmayabilir. Bakayım bu arada.
Ee,
Filmta T V'den. <laughs> bin beş yüz on bir yılında resmedilmeye başlanan bu eser Vatikan'daki Sistine Şapeli'nin tavanında bulunmaktadır. Yüksek Rönesans sanatçısı Michelangelo tarafından resmedilen bu eser tavandaki dokuz fresk grubundan biridir. Dönemin papası tarafından Michelangelo'ya rica ile çizdirilen bu eseri Michelangelo ilk başta çizmek istememiştir. Çünkü kendisi bir ressam olarak anılmaktan hoşlanmamaktadır. Sonrasında papayı kırmamış ve resmi hayata geçirmiştir. Eser dini bir konuya sahiptir ve Tanrı'nın Adem'e hayat bahşetmesini simgeler. Eseri çaprazdan ikiye bölüp inceleyecek olursak sol tarafta Adem'i görmekteyiz. Adem cennet bahçesi içerisinde resmedilmiş. Buradaki figürümüzde cennet bahçesi yeşil bir zemin ve soğuk mavi arka planla resmedilerek Adem ortaya yerleştirilmiş. Adem'in vücut yapısına baktığımızda son derece gerçeğe yakın ve kusursuz resmedildiğini görüyoruz. Burada Michelangelo'nun bilimle uğraşması ve anatomi üzerine yetkin bilgileri sayesinde oldukça kusursuz bir şekilde resmedilmiş. Adem yere uzanır bir biçimde oturmuş ve son derece rahat bir şekilde kolunu dizinin üzerine dayamış ve Tanrı'nın kendisine hayat bahşetmesini bekliyor. Tanrı ve melekleri böyle...
Böyle nasıl desek?
Tablomuzu iki bölüme bölmüştük. Şimdi sağ tarafı inceleyecek olursak Tanrı ve melek figürlerini görmekteyiz. Tanrı ve melekleri havada süzülür bir vaziyette pembe tonlarında bir pelerin içerisinde resmedilmişler. Tanrı'yı inceleyecek olursak da gri saç sakalıyla birlikte oldukça bilge göründüğünü söyleyebiliriz. Burada yaşının biraz daha büyük oluşu simgelenmiş. Ama diğer yandan da vücudunun anatomik yapısı ve dinçliğine bakacak olursak Tanrı'nın vücudu yüzüyle birlikte bir tezatlık oluşturmakta çünkü vücudu oldukça genç bir şekilde çizilmiş. Bir diğer unsur ise burada Tanrı'nın yüz hatları. Kutsal kitap İncil'de de geçtiğine göre Tanrı insanı kendi yüz hatlarıyla yarattı deniyor. Yani burada aslında Tanrı insan simasında değil, insan Tanrı simasında çizilmiştir. Yanlış söyledim ben bunu. Yani aslında Tanrı insan simasında değil, insan Tanrı simasında resmedilmiş. Tanrı'nın sol kolunun altına bakacak olursak da diğer meleklerden farklı olarak daha kadınsı yüz hatlarına sahip olan Havva'yı görmekteyiz. Daha doğrusu kendisinin Havva olduğu söylentileri arasında. Daha doğrusu Tanrı Havva'yı yarattı ama daha dünyaya göndermedi gibi bir çıkarım da yapılabilir. Eserin en popüler ve bilinen kısmı ise Tanrı'nın yavaşça Adem'e doğru uzandığı, Adem'in ise kendisine can bahşedilmesini beklediği o an. Herkeste heyecan ve merak unsurunu uyandıran bu an oldukça popüler.
Eserin diğer bir yorumuysa oradaki tanrı ve melek figürlerinin aslında bir beyin yapısına benzetilmiş olması. Ayak duruşlarıyla birlikte ve oradaki pelerin arka planıyla bazı kişilerce Michelangelo anatomiyle uğraştı ve kadavralarla ilgilendiği için bilerek böyle bir şey yapmış olabilir ve beyne benzetmiş olabilir diyor. Ayrıca tanrı insan denklemi ve acaba tanrı her zaman zihnimizde mi gibi çıkarımlar da yapılabilir. Sizce var mı? Varsa neyi simgelemekte? Yorumlarda buluşalım.
Ne? Tanrı var mı?
Tanrı var mı?
Solda ne?
Ne dedim? Oradaki tanrı ve melekleri figürü sizce bir beyne benziyor mu? Varsa neyi simgelemek istemiş? Yorumlarda buluşalım. İncelemeyi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.